Arkadaşlar, bugün birlikte Kim Milyoner Olmak İster bilgi yarışmasıyla devam ediyoruz. Oyuna başlayalım. Organların hangisi göğüs boşluğunda bulunur? Akciğer, karaciğer, mide, böbrek. Akciğer. Doğru. Aşağıdaki spor branşları hangisi bir su sporudur? Kürek. Doğru. Futbol oyununda top yan çizgilerin dışına çıkarsa ne olur? Taç. Aşağıdakilerden hangisi ilgi uyandıran anlamına gelen bir sözcüktür? Bunu seyircilere sormak istiyorum. Çoğu B demiş. B, cazip. Doğru. Günün ilk güneşin bir mızrak boyu yükselmesi süreye ne ad verilir? İşte bunu da bilmiyorum. Bunu da telefon joker hakkımı kullanacağım. Büyük bir ihtimalle kuşluk vakti. İnşallah doğrudur. Evet, doğru. Minik 7,5 milyarlık sorudayım. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi Türkiye tarafından ne zaman onaylandı? 1949, 1954. 1949. Hadi inşallah doğru. Yanlış. Kim milyoner? Ödeyecek. Ülkemizde Yeşilçam terimi hangi sanat dalında kullanılır? Müzik. Kesin yanlış. Sinema. 0 lira. Hangi organdan vücudumuzda iki tane bulunmaz? Dalak. Doğru. Hangisi annenin kız kardeşidir? Hala.
Teyzemi. Nasıl? Yan gözle bakmak deyimin anlamı nedir? Belli etmeden bakmak. Ben buna bayağı bir çalıştım. Bunları da gördüm. Çoban yıldızı olarak bilinen gezegen hangisi? Sessiz. Evet arkadaşlar. Süremiz bitti. Yeniden başlıyorum. Kendiliğinden ışık veren kaynak hangisidir? Güneş. Etkisini arttırmak amacıyla bir kelimeyi ard arda söylemeye ne ad verilir? Tekir. Tekir. Doğru. Kazı biliminin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Seyircilere sormak istiyorum. Çoğu A demiş. Seyircilerin çok demesi bazen yanlış da olabiliyor. Bir odadan oluşan daire tipine ne ad verilir? Daire tipine ne ad verilir? Stüdyo. İşte tam da benim bastığım. 5. Bilimsel kurumlardaki toplantı ya da semtlere verilen isim hangisidir? Sempozyum. Kesin yanlış. Doğru. Kurdele, şerit, kumaş gibi maddeleri kelebek şeklinde bağlanmış mısır nasıl alırlar?
Onda
Fiyonk. Doğru. 15 binlik soru. Kazım Karabekir Kurtuluş Savaşı'nda hangi cephenin komutanlığını yapmıştır? Doğu cephesi.
Açın sonra şimdi.
Nasıl açılmıyor? Bak. Tamam. Bak.
Ona işte.
Hayvan, balık, sebze, meyve gibi yiyeceklerin yerinden getirerek toptan satın almasına kime işte cevap hakkı.
Şevke geliyor. Şevke geliyor ben.
Simsar.
Arabayı
Komisyoncu.
Ne abi? 15 bin lira aldım. Evet. Şimdi ana sayfaya edelim. Profilimiz en yüksek para ödülüm 60 bin. Ben bunu kendi başıma yapmıştım. Toplam ödülüm ise 191 bin. Ve de bu videonun da sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve